Ufoloji 101 Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben bugün size panspermia evrim görüşünü anlatacağım. Panspermia evrim görüşü nedir? Dünyadaki yaşamın uzaylılar tarafından başlatıldığını iddia eden bir görüştür. Bu görüş de kendi içinde çeşitli alt bölgelere ayrılıyor. Şimdi evrim görüşünü anlamak için kısaca bir dünyanın geçmişinden de bahsetmemiz gerekiyor. Şu anda yaşadığımız evrenin yaşı 10 milyar yıl. Yine dünyamızın yaşı da 4,5 milyar yıl. Ve biz diyoruz ki yaşam bir şekilde tesadüf eseri 3,5 milyar yıl önce başladı diyoruz. Ve 3,5 milyar yıl önce tek bir hücreli canlıdan bugünkü canlılar evrildi diyoruz. Bugünkü canlıların oluşmasını sağlayan bu tek hücreli canlıya biz LUCA adını veriyoruz. Lütfen LUCA'yı Lucifer dediğimiz o şeytani kavramlarla karıştırmayın. LUCA bir kısaltmadır. The Last Universal Common Ancestor'ın kısaltması olarak karşımıza çıkar. Herkesin bildiği hikaye biraz detaylı olarak evrim teorisinde de anlatılır. Nedir o? Dünyanın oluşumu, işte toz ve gaz bulutunun birleşmesiyle dünya meydana geliyor diyoruz. 4,5 milyar yıl önce dünya ilk meydana geldiğinde atmosferi olmayan çok sıcak bir gezegendi. Aslında 3,5 milyar yıla kadar bir yaşam oluşabilecek bir süreç geçirdi. Yani fiziksel evrim dediğimiz bir oluşum süreci geçirdi. 3,5 milyar yıl önce de bu LUCA'nın suda evrildiğini söylüyoruz ve tesadüf eseri bir kez oluştuğunu iddia ediyoruz. Tabii LUCA'dan önce de meydana gelen jenerasyon olduğunu anlıyoruz ama hayatta kalıp çevre şartlarına uyum sağlayan canlının LUCA olduğunu bugün anlıyoruz. LUCA'nın önemi nedir? Hafif bilimsel bilgi verirsem, bugün canlılar 3 tane domain dediğimiz ana sınıfa ayrılıyor. Bakteriler, ökaryotlar ve arkeler diye. Bunların bugün ortak atalarının LUCA olduğunu fark etmekteyiz. Yani 3,5 milyar yıl boyunca LUCA değişen çevre şartlarıyla işte bir koldan bakterilere, çok basit anlatım yapıyorum bu arada, altını çiziyorum. Bir koldan ökaryot dediğimiz bizim de içimizde bulunduğumuz domaine, bir gruptan da arkealara dönüşmüştür diyoruz. Klasik evrim görüşüne biz spontaneous generation diyoruz. Yani kendiliğinden oluş. Tabii ki evrim dersi anlatılırken gene hocalar tüm hassasiyetleriyle, ben de dahil, din konusuna gireriz. Ancak şunun altını çiziyorum, din anlatmayız. Yani evrim sadece yaşamın dünyada nasıl başladığı ile ilgili dinsel bir görüş vardır diye söyler, detayına girmez. Yani evrim dersini aldığımda işte bana spontaneous generation'a kadar bütün bu iddia edilen ve sunulan bilimsel evrim hipotezleri anlatıldı. Mesela rafa kaldırılan bir ototrof hipotezimiz var. Abiyotik görüş var. Daha sonra Pasteur'un öne sürdüğü biyogenez görüşü var. Bunların hepsi bugün evrim çalışmalarında rafa kaldırıldı. Rafa kaldırılan ama hani reddedildiği için rafa kaldırılmayan bir görüşümüz de panspermia görüşüdür. Panspermia der ki dünyada yaşamı dünya dışı bir canlı başlattı der. Bunu istediğiniz şekilde yorumlayabilirsiniz. Çünkü panspermia da böyle yorumluyor. Mesela panspermia'nın kendi içinde undirected panspermia görüşü var, directed panspermia görüşü var ve misdirected panspermia görüşü var. Undirected panspermia görüşü der ki dünya oluşurken uzaydan işte bir sürü asteroidler dünyaya düşüyordu. Bu asteroidler üzerindeki bir mikrop dünyaya geldi ve dünyada LUCA dediğimiz canlının oluşumuna sebebiyet verdi deniliyor. Buna itiraz şu. Mesela bu parçanın Mars'tan geldiğini düşünelim. Dünyaya gelene kadar bu mikroorganizmanın dayanamayacağı söyleniyor. Ama şöyle söyleyeyim, şu anki biyoloji bilgimizle, yani şu anki bilimsel bilgiyle bunu tartışıyoruz. Çünkü bunlar tartışıldığında daha çok arkeler keşfedilmemişti. Bugün mesela bir sonraki videonun konusu olacak exobiology diye bir alan var ve bu alanda yoğun olarak çalışan mikroorganizmalar arkeler ve arkeleri biliyoruz ki uzay şartlarına ne yapabiliyorlar? Dayanabiliyorlar. Directed panspermia ufoloji ile alakadar kısım. Zamanında işte dünya dışı zeki bir yaşam formu dünyaya geldi diyor ve böyle dünyaya bütün o mikroorganizmaları böyle salarak, yayarak dünyaya özetle canlı tohumu ekti diyor. Size komik gelebilir ama bunun benzerini biz yaptık. Yani şu directed panspermia'ya ben geri döneceğim. Misdirected panspermia da gene uzaylılarla alakadar. Geçmişte işte dünyaya bir uzaylı ırk geldi. Bu uzaylı ırkın uzay mekiğindeki mikroorganizmalar dünyadaki yaşamı başlattı diyor. Şimdi bunlar size çok uçuk gelebilir ama bugün panspermia görüşü tekrar tartışılıyor ve ciddi ciddi tartışılıyor. Diyeceksiniz ki uzaylılarla ilgili bir şey olduğu için mi tartışılıyor? Hayır. Bugün biz uzaylılar gibi davrandığımız için panspermia görüşü tekrar konuşuluyor. Demek istediğime dönersem, mesela directed panspermia'da biz ne dedik? Uzaylılar dedik, böyle mikroorganizmaları böyle dünyaya yaymış yaymış, özetle dünyayı tohumlamış dedik. Bu insana biraz komik geliyor. Ancak günümüz teknolojisiyle bunun biz benzerini yaptık. Nasıl yaptık? Bunun en büyük destekleyicisi su ayısı. Tardigrada dediğimiz, şurada yine fotoğrafı olan, mikroskopik fotoğrafı olan bir hayvanımız var. Bu hayvanın en önemli özelliği arkadaşlar, susuz olarak yıllarca, aylarca hayatta kalabiliyor. Bu canlı Eylül 2007'de yapılan bir deneyde bir grup Tardigrade Foton M3 göreviyle uzaya çıkarıldı. Tarih 2007, dikkat ediniz. 10 gün boyunca uzay boşluğunun tüm koşullarına doğrudan maruz bırakıldı ve geri döndürdüklerinde uzay boşluğunda hiçbir şey olmamış gibi yaşamlarına devam ettikleri gözlemlenmiş. Yani bu canlıyı uzaya atıyorsunuz, uzay koşullarına maruz bırakıyorsunuz 7 gün boyunca ve dünyaya getirdiğinizde canlı gene normal hayatına geri dönüyor. Şimdi doğru telaffuz ediyorum da inşallah. Beresheet.
Şimdi bunun şu makalesini indirebilirsiniz. Nature Astronomy 2020'de yayınlandı. Hatta bu olay haberleri de çıktı. Öyle söyleyeyim size. Uzaya bir tane roket diyeyim, cihaz yoluna diyeyim, uzay mekiği yollanıyor diyeyim. Bu uzay mekiği arkadaşlar Ay'a yollandı. Çok hafızamda yok ama bu uzay mekiği Ay'a iniyor ve Ay'a indiğinde Ay'a ne bırakıyor dersiniz? Bu minik canlıları bırakıyor. Yani bayağı bizim o panspermia görüşünde düşündüğümüz şeyi biz Ay'a uyguladık. Sonraki çalışmaları bilmiyorum. Açıkçası şu anda bile çok yoğun çalışıyorum ama bir ara geniş vaktimde ikinci video olsun bu da. Bu konuyla ilgili neler konuşulmuş anlatacağım. Yine ilgilenenler varsa araştırıp bilgilerini paylaşabilirler. Misdirected panspermia görüşü ne diyordu? İşte zamanında bir uzaylı ırk gene dünyaya geliyor. Aslında bu ırkın amacı hani dünyaya directed panspermia gibi hani tohum atmak değil. Ancak gemilerindeki mikroorganizmalar dünyada yaşam başlattı. Yaşam başlattı diyor. Demeye çalıştığımız nokta şu. Bizim de belki ileriki zamanlarda farklı gezegenleri keşfetmek için yollayacağımız uydular ya da keşif cihazları belki o gezegende yaşamı başlatabilir. Yani biz de farkında olmadan bir gezegende yaşamın tohumlarını atmış olabiliriz. Bu video önceki bilim videoları gibi yine panspermia evrim görüşüne giriş videosu arkadaşlar. İlerleyen konularda panspermia'nın gene ikincisini, üçüncüsünü daha derinleştirerek size aktarmayı planlıyorum. Kabaca bir tarih vermem gerekirse panspermia evrim görüşü aslında 2000'li yıllara kadar konuşulan bir görüş değildi. Hani var olan ama üzerinde tartışılmayan bir görüştü. Neden tartışılmıyordu? Çünkü teknolojimiz bu kadar ilerlememişti. Bu bir. İkincisi hani şey diye düşünülüyordu. Hani bu görüş ancak dünyaya uzaylı gelirse tekrar konuşulur diye düşünülüyordu. Uzaylı gelmedi ancak bizim teknolojimiz artık uzaylı teknolojisine yakınlaştı. Yani demeye çalıştığım uzaylıları beklemedik ama şu anda biz teknolojimizi yukarıya çıkardıkça aslında bu uzaylıları yüklediğimiz şeyleri biz yapmaya başladık. Panspermia evrim görüşü gerçek çıkarsa ne olacak? Yine bir şey değişmeyecek. Çünkü evrimin temel cümlelerinden bir tanesi neydi? Dünyada yaşam nasıl başladı? Hani bu soruya cevap olur ama bu sefer bu soruya cevap olursa başka bir soru ortaya çıkar. Nedir o? Bu sefer uzayın neresinden başladığını bulmamız gerekiyor. Eğer işte atıyorum Mars'tan geldiğini düşünüyorsak Mars'ın da evrimiyle ilgili çalışma yapmamız gerekiyor. Kartları da koyarım. 12 sarmallı DNA yalanı videomda kısaca bir akademik geçmişimden bahsetmiştim. Ben 2006 İstanbul Üniversitesi Biyoloji mezunuyum ve evrimle 2005'te tanıştım. Şu an Türkiye'de maalesef evrim dersi lise kitaplarından çıkarıldı. Üniversitelerde de bildiğim kadarıyla artık okutulmuyor. Bu çok yanlış. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum.
Evrim dersini aldığım sürece şunu belirtmek isterim ki hiçbir hocamız dinlere karşı propaganda asla yapmadı. Dünyada bilemem ama kendi aldığım evrim dersinde hiçbir şekilde dinlere karşı en ufak bir cümle, negatiflik asla belirtilmedi. Hani bu noktada bazı araştırıcılar ve bazı insanlar sanki evrim dersinde dinlere karşı bir tutum anlatılıyormuş gibi size lanse ediyor. Böyle bir tutum varsa şöyle söyleyeyim, böyle bir tutum biyolojide yok. Evrim dinleri incelemez. Dinleri araştıran ve çalışan kısımlar felsefe gibi yine sosyal bilimlerdir. Yani bizler değiliz, onu söylemek zorundayım. Şunun da farkındayım. Bu evrimle ilgili negatif düşünceler ve algılar asla değişmeyecek. Şimdi diyeceksiniz ki araştırıcı olup bunu iddia edenlere neden kızıyorsunuz diye. Çünkü ben bu insanları dinlediğimde şöyle bir kelime kullanıyorlar. Bu yüzden biraz bu insanlara hani sert çıkış yapıyorum diyeyim. Mesela bu insanlara en ufak bir eleştiri yaptığınızda size diyorlar ki işte ben kaç yıldır araştırma yapıyorum, işte ben atıyorum en az 4000 tane kitap okudum, işte sen kaç kitap okudun, ben işte şuraya gittim, buraya gittim, şunu yaptım, bunu yaptım. Çok güzel. Yani 4000 kitap okuman da tamam, her yeri gezmen de tamam, senelerdir araştırma yapman da tamam. Keşke o 4000 kitabı okurken ya da 6-7 yıldır bu konuya ciddi ciddi çalışırken bir tane kitap DNA ile ilgili olsaymış, bir tane kitap genle ilgili olsaymış, bir tane kitap da hani karşısın ya anlamak için evrimle ilgili olsaymış. Bu insanlar bu konuyla ilgili ciddi bir araştırma yapmamışlar. Ve bu konuda bilgileri gerçekten yok. Diyeceksiniz ki nereden biliyorsun? Dinledim. Çünkü ben tabiat gereği şöyle söyleyeyim. Evrime karşıt görüşlü bir insan eğer altını doldurabiliyorsa dinlerim. Hatta bunu dinsel anlamda yine altını doldurabilecek şekilde anlatıyorsa gene dinlerim. Ya da mitolojik tarihte dünya nasıl yaratıldığı ile ilgili bilgiler verir, dinlerim. Ama gidip de ya ki işte bugün ben de anlamıyorum da insanlar neden evrime böyle şey yapıyorlar da insanın maymundan geldiğini söyleyen bir hipoteze neden insanlar güveniyor da bir de aynen dalga geçmiyorum ağzını böyle yayarak alaycı bir tavırda konuşulduğunda ben buna kızıyorum. Bunu söyleyen adam bizim soyumuzun reptilyanlardan geldiğini söylüyor. O insan ve onun fikrine saygı duyanlara şunu söylemek isterim. Bugünkü bilim şu anki evrimle kurulmuştur derim. Evrim bir inanç değildir. Evrimi kabul ediyorsunuz diye de Müslümanlıktan çıkmazsınız. Dinsiz olmazsınız. Hani merak ediyorsanız da ben de Müslümanım ve evrim gerçektir diyorum. Hani benim dinsiz olduğumu iddia ediyorsanız inandığım dinde iftira büyük günahtır derim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.